Ayaklarınıza sağlık.
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Başkan başkanım. Hoş geldiniz.
Hanım'ın isteği üzerine mahalle mektebine gitmiştir ve babası daha iyi modern bir eğitim alması için onu Şems Efendi Mektebi'ne yollamıştır. Ee, Çanakkale Savaşı'nın toplamda üç tane daha ismi vardır. Bir Dardanelya, iki Aydınlar ve üç Centilmenler Savaşı'dır.
Ya dijital olsun dedik her şey. Burada da bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar bir sonraki odamız da zaten bin dokuz yüz yirmi ikiden sonraki Atatürk'ün yıllarıyla ilgili.
Evet. Doğrudur başkanım.
Yani hepsi dijitaldir. Her yerde bir dijital ekranımız bulunuyor yani.
Evet.
Biraz şey olsun, klasik olmasın dedik başkanım.
Ailelerin olsun, çocukların.
Modern olsun, eğitici olsun yani. Biz her gelen e, ailelere, her gelen öğrencilere sağ olsun arkadaşlar bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Kesinlikle. Evet.
Erzurum ve Sivas kongrelerinde atanıyor. Daha sonra bin dokuz yüz yirmide Fehmi Vahit Kot'a pekiştirilerek.
Ve Mustafa Kemal Atatürk o çınar devlettir diyerek de son noktayı koymuştur.
Görevi oldu. Hepsi tek tek yazıyor mesela bu şekilde. Yaptığınız zaman getiriyorsunuz. Kimi istiyorsanız bunu buraya koyuyorsunuz. Bunu algılıyor. Ondan sonra mesela Köprülü Hamdi Bey mesela şu aracılığıyla bunu mesela buradan rahat rahat istediğin hızla, istediğin şeyde mesela.
altı yüz asırlık bir devletin sonunu getiren antlaşmadan aldıkları güç.
Ee, Bursa'da bir e, çocuk topluluğunda söylemişti. Küçük hanımlar, küçük beyler diye. Biliyorsunuz Atatürk çocukları çok severdi. O zaman alıyorum.
Çek. Tamam.
Çekiyorum efendim.
Evet, değerli grup başkan vekilimiz, değerli milletvekillerimiz, il başkanımız, ilçe başkanımız, hepiniz hoş geldiniz. Evet, bizim belki de Karesi için önemli bir e, yaptığımız e, yapıtla ilgili şu an e, konuklarımızla, misafirlerimizle birlikteyiz. Onların Balıkesir'e ziyaretinden, Karesi'ye ziyaretinden hakikaten biz memnuniyet duyduk, memnun olduk. İnşallah e, bu yaptığımız yapıyı da beğenmişlerdir, uygun görmüşlerdir. Biz her zaman Balıkesir'i, Karesi'yi daha iyi, daha güzel nasıl yapabiliriz, nasıl güçlü yapabiliriz, hep bunun e, derdindeydik. Çok şükür biz iki bin on dokuz seçimlerinde değerli başkanım hakikaten yani Cumhur İttifakı'nın Balıkesir'de en güzel örneğini verdik. Şimdi de aynı şekilde ilçe başkanımızdan Allah razı olsun çok güzel çalışmalarımız oluyor. Bunda çok katkılar oluyor. Sizin yanınızda da bilhassa da teşekkür etmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Buyurun efendim.
Kuvayi Milliye şehrimiz Balıkesir'imizin çok muhterem Karesi Belediye Başkanımız Sayın Dinçer Orkan Bey'e bu güzide binayı, kültür evini kazandırdığı için teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunuyorum. Kuvayi Milliye şehrinde bir Atatürk eviyle milli tarihimizin ve milli şuurumuzun taçlandırılması bizleri ziyadesiyle bahtiyar etmiştir. Biraz önce Atatürk evini son derece modern teknolojiyle donatılarak inşa edilen ve bütün sadece Balıkesir'in değil, bütün ülkemizin hizmetine sunulan bu nadide Atatürk Evi, kültür evinin bilhassa çocuklarımızın ve gençlerimizin milli şuurunun pekişmesinde, bir tarih şuurunun gelişmesinde çok önemli katkıları olacağını düşünüyorum. Atatürk gibi milli değerlerimize sonuna kadar sahip çıkmaktır. Atatürk Evi bu anlamda da çok büyük önem arz etmektedir. Ben değerli belediye başkanımızı, Karesi Belediye Başkanımızı, Dinçer Orkan Beyefendi'yi ve bu Atatürk Evi'nin yapımında emeği geçen bütün herkesi, kadroları ve burada görev alan arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Yine bekliyoruz inşallah. Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. İnşallah her zaman. Her zaman.